Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor oynuyoruz. Ay yok ya, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Tamam, başladık. İkinci bölümünü bir kere bitirmiştim. Şey yaparak trambolini açmadan bitirmiştim bir kere. Ama unuttum nasıl yapıldığını. Şimdi space skip yapıyorum. E'ye basılı tutarak eşyalar alabiliyoruz. Bir dakika. Şuraya koyacağız bir tanesini. Sonra şuraya çıkıp atacağız. Yakalanabiliriz. Arkadaşlar benim tabletimde de vardı bu. Ama bilgisayardan çekeceğiz. Çünkü tabletimde ikinci bölümleri yok. O yüzden bilgisayardan çekmem gerekiyor. Çıkamadım. Eylül bir tanesini alacağız şimdi. Birinci bölüm kolay da ikinci bölümle üçüncü bölüm zor. İkinci bölüm bir kere bitirdim ama üçüncü bölümü bitiremedim. Bir bug mı oldu, ne oldu, olmadı. Şunu atıyoruz, önemli bir şey değil. Buradan arabanın anahtarını alıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şu komşu bir çıksın. Açtık. Aldık. Arkadaşlar şeye gitmekle uğraşmayacağım. Çünkü hemen şuradan çıkıp şurayı da beraber alınabiliyor hemen. Öyle yapacağım. Koşalım arkadaşlar. Yakalanabiliriz. Sorun yok. Aha.
Bak anahtar bu odada ve bu odaya merdiveni açıp üstten girmemiz gerekiyor ama bakın arkadaşlar. Buradan hemen alabiliyoruz. Böyle bir bug var oyundan ve böyle daha kolay bitiriliyor. Geçtik arkadaşlar bodrum katına. Bodrum katında şuradan telefondan şöyle bir oyun oluyor ama şuradan da şöyle almamız gerekiyor bilgisayarda. Sandalyenin üstüne çıkmamız gerekiyordu normalde. Ben öyle yapıyordum. Neyse arkadaşlar.
Окей, я мира такие, пожалуй,
Rusça mı konuşuyor? Bu oyun Rus yapımı ya. Adam az önce bir video izledim. Hello Neighbor videosu. Telefondan çekilmiş. Orada şey gördüm. Orada böyle Rusça yazılar yazıyordu. Bende de oluyordu o ara sıra. Arkadaşlar böyle yapmamız gerekiyor. Çünkü böyle yaparsa şu tarafa doğru bunun bu tarafı böyle durursa şey oluyor. Şuradan zıplayıp çıkmamız gerekiyor da pek olmadı gibi bu. Yok, bu olmadı. Bunu böyle koyacağız. Bir tane tuğla alıp fırlatacağız sonra. Tamam, oldu galiba. Bir dakika, biraz zor da. Kolay aslında. Ben çıkamadım. Yok, fırlatmamız gerekiyor. Biraz hızlı geçmemiz gerekiyor da. Olmuyor. Biraz. Oo. Bu da biraz şey oldu. Şuraya bırakalım. Tamam, olacak galiba artık. Olsun. Biraz daha şöyle. Tamam, olacak galiba. Olsun artık bu da. Buradan zıplar mıyız? Yok. Biraz daha arkadaşlar. Tamam, oldu artık. İnşallah olur. Hayda.
Tuğla bitti. Tuğla. Hadi. Tamam, yaptık sonunda. F'ye basıyoruz. Oldu değil mi? Evet. Yeşil gaz yanıyor. Şuradan çıkıyoruz. Şuradan geçiyoruz. İkinci bölümü sonra çekeceğim arkadaşlar. Burada yakalaması gerekiyor. Arkadaşlar ikinci bölümü biraz oynayacağım. Şimdi burada biri yanımıza gelecek. Açacak sonra. Saçımı kestirdim. Güzel olmuş mu? Böyle şey yapmıyorum. Açtı. Şuradan geçiyoruz. İkinci bölümü de size nasıl şey yapıldığını göstereceğim sadece. Ondan sonra çıkarım. İkinci bölümü bir kere bitirmiştim de unuttum. O yüzden hepsini bugün bitirmeyeceğim. Birazını yapacağım, sonra çıkacağım. Onu oradan almamız gerekiyor işte. Ondan sonra sağ taraftaki yeri açacağız. Ondan sonra devam ederiz arkadaşlar. Yakalandık arkadaşlar. Ama yakalamamız gerekiyor burada. Karanlıkta bizi uzaktan göremiyor. Ama hava normal olduğunda görebiliyordu. Şuradan gireceğiz. Mecbur gireceğiz. Ben yakalayacağım. Tamam. Sabah olsun yakalasın. Tamam, buradan burayı açtık.
Orada bir yerde var işte. Orayı açmayı hatırlamıyorum. Bir kere oradan açıp arkadaşlar normalde şurada bir trambolin var. Onu açıp çıkmanız gerekiyor. Ama ben bir tane merdivenden şu üst tellere zıpladım. Ondan sonra oradan dışarı çıktım. Üçüncü bölüme geçmiştim. O kadar. Üçüncü bölümü hala bitiremedim ama. Tamam, burayı açmayı gösterdim. Şimdi şey yapacağım. Şey yapmayı unuttum arkadaşlar. Abone olup like atıp bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayın. Şimdi videomuz bitiyor. Tamam. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Neydi? Tekrar söylüyorum. Abone olup like atıp bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayın. Bye bye. This game as John Cena.